Of, oyun oynamaktan çok yoruldum. Biraz Huggy Wuggy'nin yanına yatayım.
Piş, piş, piş.
Kapattın mı?
Aa. Aa. Herkes uyudu. Bakayım. Evet, herkes uyumuş. Umay da uyumuş. Artık buralar benim.
Ay, Huggy Wuggy yine uyandı ya. Ne yapacağız şimdi? Umay uyan, Umay uyan.
Aa.
Yeah, uyanman lazım Umay, uyanman lazım. Sen uyandığın zaman Huggy Wuggy geri uyuyacak. Eyvahlar olsun. Umay, Umay uyanman lazım Umay. <laughs> Umay'cığım. Umay, Umay uyan Umay. Niye uyanmıyorsun Umay? Umay, Umay kalk Umay. Umay kalkmıyor ya. Ne yapacağız şimdi? Umay uyuyor. Umay ya, Umay'ın kalkması gerekiyor. Barbie'ler. Umay, Umay kalk Umay. Ah, uyumuyor bu. Kendimi feda edeceğim ben. Uyanmıyor, hala uyanmıyor.
Bana bir şey olmaz.
Uyan Umay, uyan.
Ay ne oluyor, ne oluyor? Ne oldu? Çekilin şuradan.
Aa, aa, aa.
Yardım edin.
Gel buraya.
Gelmeyeceğim.
Gel.
Gelmeyeceğim.
Gel buraya.
Gelmek istemiyorum.
Gel. Aa, bırak beni. Bırak. Aa, aa.
Allah imdat.
Gel, kaçma gel.
Oh, rüyaymış sonunda. Kalkayım oyuncaklarımla oynayayım.